Line TV ve Bursa Tabip Odası'nın ortak çalışmasıyla tamamlanan proje kapsamında gerçekleştirilen Bursa'nın Sağlık Çınarları adlı yapım ödüle layık görüldü.
Bursa Tabip Odası daha önce gerçekleşmemiş bir projeye imza attı. Türkiye'de neredeyse saltanat zamanından bugüne sağlık hizmetleri ve hekimliği konu alan bir sözlü tarih çalışmasını Bursa'da yaşayan 1939 öncesi doğmuş doktorlarla hayata geçirdi.
İnsan olmanın, insan olmanın maneviyatını zirvede tattıran kaç meslek var ki?
Line TV ve Bursa Tabip Odası'nın ortak çalışmasıyla tamamlanan proje, Bursa'nın Sağlık Çınarları adını taşıyor.
Kalan her sıhhiyeli en derinlerinde ettiği yeminle
Geçtiğimiz yıl Ekim ayında kaybettiğimiz Avni Domaniç, Necla Kitay Yazıcıoğlu ve Rüştü Burlu gibi Bursa'nın tanınmış hekimlerinin de dahil olduğu proje 16 Mart akşamı Bursa Tabip Odası'nda gösterildi.
İnsan olmanın, insan olmanın maneviyatı.
Gösterime eşleri ve çocuklarıyla katılan hekimler duygu dolu anlar yaşadılar. Gösterimin ardından Line TV adına verilen teşekkür plaketini Line TV haber sorumlusu Erdinç Karakaş alırken belgeselin yönetmeni Özge Kolay da bir teşekkür plaketi aldı. Gurur dolu dakikalar yaşayan hekimler Bursa'nın Sağlık Çınarları projesinde yer aldıkları için duydukları mutluluğu dile getirdi.
Muhteşem bir proje. Çok memnun oldum. Bizi uzak hatıralara götürdü. Eski meslektaşlarımızla görüşmüş olduk. Tanımadığımız, hiç olmazsa tanıdıklarımız da var arasında, tanımadıklarımız da var. Hepsinin fikirlerini öğrendik. Çok memnun oldum. Çok güzel bir proje. Sizi tebrik ederim.
Efendim, hissiyatımı ifade edemeyecek kadar doluyum. Bu bakımdan hem sizlere ve bunu tertip eden kişilere sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Biz bu güzel topluluğu yaratmış olanlar hakikaten memleketini, insanları seven kişiler, sonsuz teşekkürlerimle.
İzlerken çok mutlu oldum, sevindim, sevimli hadiseler geçti benim için de burada. Onun için çok mutlu oldum, çok sevinçliyim. İyi ki buraya gelebilmişim.